Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri Yeni Yol grubumuz ve Deva Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Devlet Denetleme Kurulu'na ilişkin kanunun mevzuat Gov.tr'deki ekran görüntüsünü kıymetli arkadaşlar sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir zamanlar 12 maddeden oluşan Devlet Denetleme Kurulu'na ilişkin kanunun mevcut hali bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bypass ederek koca ülkeyi Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle yönetme sevdanızdan kurulun kuruluş kanunundan geriye sadece iki fıkra kalmış. Gerçekten fıkra gibi. Bir kanunsuz, kuralsız, keyfi idare etme yöntemi. Ücret ve yolluklarla ilgili 8. maddenin Allah için iki tane fıkrasını mülga edilmemiş. Onlar da kurul üyelerinin özel hizmet tazminatı ile harcırahları. Evet, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adını verdiğiniz aslında tam bir sistemsizliğin açık bir örneği. Kurulla ilgili tüm düzenlemelerin kanunla yapılması gerekirken bir kişinin imzasıyla çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle düzenleme gayretiniz, sevdanız maalesef bir türlü bitmiyor. Neyse ki bu yanlışınız da Anayasa Mahkemesi'nden döndü. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, mülgalarla kanun delik deşik edilmiş, içi boşaltılmış vaziyette. Kanun koca bir deliğe, kara deliğe dönüştürmüş vaziyette. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymak için neden kanunlarla madde madde, taksit taksit Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine geliyorsunuz? İnanın anlamak mümkün değil. Baştan bir kanun yazmak bu kadar inanın zor değil. Amacınız denetleme yapmak mı yoksa denetimden kaçmak mı? Devlet Denetleme Kurulu ile ilgili bir kanunu bile İhtisas Komisyonu yerine torbaya doldurup Plan Bütçe Komisyonu'nda görüştürüyorsunuz. Böyle torbalarla uğraşacağınıza gelin bu kanunu baştan aşağı hep beraber istişareyle, ortak akılla beraber buradan çıkaralım. İnanın bu milletimizin faydasına olandır. Tabii var mısınız diye sormak içimizden geçiyor ama yani yok diyeceğinizden de o kadar eminiz ki. Bakın kıymetli milletvekilleri, AK Parti'nin kıymetli milletvekilleri, bu ülke sizden, muhalefetten, iktidardan önemli bakın vazifeler bekliyor. Burada bu iradeyi gelin hep birlikte ortaya koyalım. Siz Türkiye'nin en önemli değerlerini, milletimizin değerlerini de Sayın Ali Babacan'ın ekonomi yönetiminin başında olduğu dönemde bakın defalarca veto ettiği varlık fonu denen bir kara delik var. Siz bu varlık fonunu Sayın Ali Babacan görevden ayrılır ayrılmaz apar topar koyup milletimizin değerlerini, o kuruş kuruş biriktirilen değerleri aldınız varlık fonunun içerisine, bir borç bataklığının içerisine atıverdiniz. Ve Sayıştay denetiminden de çıkarttınız.
Sayıştay denetimi yok. Ülkenin tüm koca değerleri, milletimizin değerlerini Sayıştay denetiminden çıkarttınız. Kara deliğe döndürdüğünüz varlık fonuna neden denetleme dışında bırakıyorsunuz? Bunu size sormak istiyoruz. Buyurun gelin Devlet Denetleme Kurulu'nun bu kanuna bir madde ekleyelim. Madde ekleyelim, varlık fonu da denetime hep birlikte açalım. Ama bundan siz kaçınıyorsunuz. Kendinizden eminseniz, yaptığınız işten gerçekten emin iseniz torbanızda zaten yer çok. Buyurun bu maddeyi de bu kanunun içerisine ekleyelim. Türkiye Varlık Fonu'na ve fona devreden kuruluşları bakın Devlet Denetleme Kurulu'nun pekala denetimine açabilirsiniz. Ama sizin görünen o ki öyle bir niyetiniz yok. Değerli milletvekilleri, milletimize ait olan bu değerler şeffaflık, hesap verilebilirlik ve demokratik denetim mekanizmalarının işletilmesiyle yönetilmelidir. Ama maalesef siz ne yaptınız? Gerçekten inanın insanın yüreği parçalanıyor. Yani bu ülkemizin değerleri bir borç batağının içerisine atıverdiniz. Emeklilerimiz perişan halde, gençlerimiz perişan halde, esnaflarımız perişan halde. İnanın bu ülkenin çözülemeyecek hiçbir problemi yok. Bunların hepsi birer birer çözülebilecek problemler. Varlık fonunun içerisine attığınız kıymetleri, bakın bankalar bugün kar üstüne kar açıklarken Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıflar Bankası göre zararı açıklıyor. Yazık günah değil mi? Bu milletin değerlerine yazık günah değil mi? Bunların hepsi bakın kötü bir yönetimin, kötü bir yönetim anlayışının sonucunda gerçekleşti. Buradan şunu da ifade etmek istiyorum. Bu kanun teklifinde üyelerin aidatlarıyla, bağışlarla ayakta durmaya çalışan derneklerle, vakıflarla, meslek örgütleriyle uğraşacağınıza bakın varlık fonunu denetimine buyurun hep beraber açalım diyorum.